Peki emekli bu durumda bu karşılaştığı tutumla ne hissetti? Emekliye bu yapılır mı?
Bakın, elimi cebime koyuyorum, karıştırırken cebim çıkıyor dışarı. Evet. Gidip el de öpemiyorum. Şeker bile yiyemedim. Yani korkunç bir şey. Üstüme böyle tek bir çorap alabildim. Üstümdeki bir tane çorap alabildim bu bayram.
Kıyafete gücü yetmeyince yeni aldığı bayramlık çorabını giyip dışarı çıktı emekli İsmet Eren. Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'in 1 Mayıs'ta vereceği müjdeden de ses çıkmayınca emeklilerin keyfi iyice kaçtı.
Temmuz'da sürprizimiz var. 1 Mayıs'ta açıklayacağım. En düşük emekli maaşı artacak. Enflasyonun tahribatını önleyeceğiz.
Sene geçiyor, iki defa balık alıyoruz. Bir defa karpuz alıyorum. Elma, armut, meyve de yok. Hatta ayda bir iki defa birkaç kilo değil işte yarım kilo falan.
Şimdi oğlum diyor tavuk 60 lira menü diyor mesela. Aman diyorum, <laughs> şaşırıyoruz şeye.
Bir bayramda şöyle güzel ana oğul bir yemek yiyeceksiniz.
Yiyemedik işte.
Yiyeceğiz inşallah.
Tatlı yapamıyoruz. Sütlü tatlılar. En uygunu o. Eski bayramlar kalmadı. Bereket kalmadı.
Eskiden bayramlarda annem güzel bir yahni yapardı.
Emekli misiniz efendim?
Emekliyim, öğretmen emeklisiyim.
Simit yiyorsun.
Düşündüm yemek yiyemem ama ay sonunu nasıl getireceğiz? İnsan istemez mi? Elbette ister. Fakat olmayınca olmuyor. Geçiştiriyoruz öyle.
Öğünler gibi hayallerini de geçiştiriyor artık emekli. Emekli sınıf öğretmeni Muharrem Zamur'un gücü. Bir bayram günü restoranda oturup yemek yemeye yetmeyince açlığa çare yine simitte arandı. Ocak ayında en düşük emekli maaşı 1500 liradan 2500 liraya çıktı ama milyonlarca emekli yine bir bayrama daha asgari ücretin altında aldığı maaşla girdi. Ne kadar bir simit?
3,5 lira. Fiyatları kıyaslarsam maaşa göre çok fazla. Maaş zaten ayın 15 olmadan bitiyor. Tabii bu da nimettir ya, bunu da şey yapmamak lazım ama.
Memlekete gidemedik. Çok pahalı. Bir de oturuyorum düşünüyorum böyle bir hava alayım dedim.
Burada böyle oturuyorsunuz. 66 yaşındaki emekli Faruk Ulusal bu bayram çok özlediği memleketi Kayseri'ye gidemedi. Çünkü gidiş dönüş 900 liralık otobüs ücretine parası yetmedi. Evdeki hava bunaltınca dışarı çıktı. Soluğu Bakırköy'deki bu bankta aldı.
Eşimle gideceğim. 1800 lira yani 2000 lirayı buluyor.
Ne kaldı maaştan?
1000 lira kaldı, o da çok zor. Onun için gidemiyorum. Orada da masraf olacak. Böyle dolaşıp bak eve gidip oturup başka bir şeyimiz yok yani.
Günümüz böyle geçiyor.
Bakan Vedat Bilgin'in 1 Mayıs'ta vereceği müjdeden ses yok. Bayram ikramiyesine de zam yapılmamıştı. Emekli zaten müjdeden de vazgeçti. Durum daha kötüye gitmesin yeter diyorlar.
Müjde istemiyoruz. Zam yapmasınlar yeter. 1100 lira ikramiye verdiler. Torunlara harçlığa bile yetmiyor. Biz müjdeden vazgeçtik. Şu piyasayı düzeltsinler. Market fiyatları her gün uçuyor. Uçacağız demişlerdi ama maalesef fiyatlar uçuyor.
Şimdi bu şartlarda bu insanlar, emektar insanlar, bu ülkeyi inşa eden insanlar bu şartlarda yaşamaya çalışıyorlar. Medyadaki, bürokrasideki kimi beşik uleması da akıl veriyor onlara. Nasıl yaşandığının farkında değil. Mali disiplinden taviz yokmuş. Peki mali disiplinden kime taviz var, kime taviz yok? İşte bütün mesele bu. Bütün mesele bu. Bakın şimdi yeni bir ürün çıkartmaya çalışıyorlar finansta. Para gelsin diye dışarıdan. Çünkü ihtiyaç var.